Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Tick'leyiz. Tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Geçenki videomda söylemiştim. Söz vermiştim. Eğer on like gelirse videoya e, montajı çekecektim. Hadi on like gelmedi ama yine de çekiyorum sizin için arkadaşlar. Ama on like gelmediği için de dargınım yani. Onu da söyleyeyim. Evet. Tick'in canı çok az. Hele benimki birinci seviye en azlarından. Aa, Barley var. Alırım ben bunu. Tabi o da beni alır. Barley gelme lan. Yes, aldık Barley'i. Çok büyük fayda sağladı bana. Birkaç kutu daha açmalıyım. Evet. Allah, çok kötü bir yere attım. Gerçi çok kötü değil. Olamaz, geliyor. Hadi hadi öldürürüm hadi. Hadi ya. Oo, Allah, Tick bana öldürecek. Öldürme yalvarırım. Hadi yedi savaşçı kaldı. Yes. Arkadaşlar böyle şans olamaz. İkisi birbirini yedi. Enerjiler bana kaldı. Yes. Hemen onu alıp ultimi atayım. Ama hesaplaşmayı beklemek daha doğru olur. Ha evet. Kimin kazanacağını biliyorum. Evet, hesaplaşma. Ultimi kullandım yanlışlıkla. Arkadaşlar A F K, A P K herhalde. Neyse işte unuttum ismini. Kazandım. Tick. Beni çok yanılttı. Canı çok az olduğu için, vuruş da pek güçlü olmadığı için yeniliriz diye düşünüyordum. Evet, bir kez de Dynamike deneyelim arkadaşlar. Nerede Dynamike? Buradaymış. Arkadaşlar söylemeyi unuttum videonun başında. Bugün Tiki, Barley ve Dynamike karşılaştıracağız. Hem aynı zamanda montajlı olacak. İki sürpriz birden diyelim kısacası. Bir tane Carl var. Orada da adam vardı, evet. O, kut, o kutuyu da alırsam çok harika olacak. Hayır, hayır. sekiz bit sakın. sekiz bit yapma bunu bana. Hah. Allah, o beni öldürecek. Kesin öldürecek beni. Olamaz. Hayır girme. Abi yapma bunu. Ya öldürdü. Dynamike düşündüğüm gibi yaptı. Altıncı yaptı beni. Ama Tiki helal olsun. Beni hiç şaşırtmadı. Evet arkadaşlar, bence Tick, Barley ve Dynamike üçlüsünden en iyi iki kişi Tick ve Barley.
Bakalım Barley aynı sonucu elde, elde edebilecek mi Tick'le? Elde ederse ben şunu anlayacağım şayet. Barley ve Tick aynı güçte veya bir final yapacağız. Hadi Bo gelme Bo. Nita sen de gelme. Nita öldürdü beni. Arkadaşlar Barley beni çok kötü yaptı. En iyisi olduğunu düşünürken bana eksi yedirtti. onuncu yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim Barley ile. Çünkü Barley'e güveniyorum yani. Rakiplerim direkt saldırdı. Tick'te pek öyle bir şans olmamıştı. Olamazdı daha doğrusu. Şöyle üç dört kutu daha açarsam bence çok iyi olur. Ha, şunu almamışım. Hadi biraz daha kutu bulayım. Ve kimse görmeden onu açarsam. Kimse bana saldırmadan. Edgar! Nasıl bir yere düştüm arkadaş? Seri katil elli üç. Öldürecek beni. Ha, ah, hadi. Hadi fırsatını yakaladım Barley. Ölmeden öldür. Hadi be. Yapmadı. Nerede ya? Burada. Oha geliyor geliyor. Gelme lan. Ha, sekiz bit var. Geleceği varsa göreceği de var ama. yedi savaşçı var. Evet. Nani. Hayır sekiz bit. Abi sekiz bite mi yanayım, Nani'ye mi yanayım? Hayır internet bana bunu yapma. Adamsın. Hayır. Hayır. Üçüncü oldum abi ya. Hem internetten hem sekiz bitten yandım. Evet arkadaşlar, Barley ile çok istediğim sonucu, o istediğim sonucu elde edemedim maalesef. Evet, bir kez daha Dynamike'la deneyelim arkadaşlar. Hadi Dynamike'a da bir ikinci şans verelim. Adaletli olsun. Barley de beni çok büyük yaktılar. Barley yaktın, bir daha yakma. Seni almışken yaktın, seni almamışken bari yakma. Öl be. Heh, aldım onu. Hadi bakalım Dynamike. Bakalım istediğim sonucu elde, elde edebilecek miyim seninle? Açıkçası pek sanmıyorum. Tomar var. Atsam mı oraya? Jesse var. Jesse beni alabilir çok kötü. Çok fena öldürebilir. Ve geliyor ya, geliyor ya. Utanmadan geliyor ya. Ah Dynamike, Dynamike.
Evet, Dynamike daha çok güzel bir sonuç elde edemedi ama ne yazık ki Barley'den iyi gözüküyor şu anlık. En kötüsü dedim Dynamike, neredeyse Barley'den iyi çıkacak. Ama arkadaşlar gerçekten bence Barley daha güçlü. Dyn- Barley çok daha güçlü yani. Evet. Alırım onu. Her türlü aldım. Hayır! Abi ne oldu? Ben öleceğim sandım. Son saniyede öldürdüm adamı. O da mermi sayesinde. Alırız onu, alırız onu, alırız onu. Evet. Harika başladın Tick'te. Bir önceki el gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Bayağı bir yüküm oldu. Bence birinci olmayı hak ediyorum. Arkadaşlar Tick'ten hiç beklemezdim böyle bir şey olacağını. Daha önceden de söylemiştim. Ama Tick resmen pro çıktı. Vurma lan. Heh. Olamaz. Bull geldi oraya. İnşallah onları almaz diyeceğim. Almadan ne yapacak? Alacak. O Bull'u öldüreceğim. Aklım. Hadi. Hadi. Hadi ulti. Hadi. Hadi almalıyım onu. Hadi almalıyım. Olamaz. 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 Aldım. Şükürler olsun. Hesaplaşmadayız. Evet arkadaşlar. Evet alırım. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Evet kazandık arkadaşlar. Son anda Tick'le kazandım. Evet. Tick harika oldu arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tick'i, Barley'i ve Dynamike'ı karşılaştırdık. Hangisi iyi lütfen yorumlara yazın. Gerçi belli zaten hangisinin iyi olduğu. Ama yine siz yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.